Ben Matt Hatter. Hey, beni dinleyin. Ailem yıllar boyunca güncelerin gizli gücünün filmlerdeki kötü adamları korkunç ve yeni bir boyuta salıverdiğinden habersiz eski canavar filmlerini göstermeye devam etti. Bu karışıklığı düzeltme işi Hatter ailesinin görevi haline geldi. Ancak büyük babam yakalandığından bir sonraki Hatter kahramanı ben oldum. Kötülerin ittifakı. Çoklu görüşe geçiyorum. Ateşli Phoenix. Ateş topları. Darbeli patlama. Bu merakla. Hey! Mola! Mola! Mola!
Hatter kahraman eğitim programı dursun.
Ah, büyük baba, burada ne yapmaya çalışıyorsun?
Hücre patlatıcı silahtan çok daha fazlası Matthew. Çok daha fazlası. Farklı savunma modlarına da sahip.
Ah, bana gösterdiğin gibi mi?
Aynen öyle. Program başlasın.
Görünmezlik kalkanı. Nasıldım?
Unutma, düşmanın en büyük gücü aynı zamanda en zayıf noktası haline gelebilir.
Oo.
Ve dostunu vurdun. Kötü adamı değil.
Bu kişiden kişiye göre değişir.
Hadi ama Meti. Bayan Crampepper Hatter'lara daima çok sadık olmuştur. Başın derde girdiği zaman ona güvenebilirsin.
Sahi mi?
Güven bana. Şimdi baştan alalım.
Ne çok kötü adam var. Kötü adam kasasından aldıklarında cabası. Hangisini göndersem acaba?
Ha, hepsini gönder. Çoklu evrene ciddi olduğunu göster.
Crow. Doğru söylüyor olabilirsin. Kaosu üçe katlayabilecekken neden bir evrene bir kötü adam göndereyim ki? Üç kötü adamı üç evrene gönderirim. <laughs> Emrediyorum. Yok edin. Yok edin. Yok edin.
<laughs> Hatter başına ne geldiğini anlayamayacak.
Sessiz olun eğlence düşkünü sersemler. Korsan gemisi Kızıl Sakal yeniden iş başında. Olamaz. Çabuk koş. Kalamara ne dersiniz he?
Kaçın! Onu durdurmak imkansız.
Alharbara kötülük. Ve onun adı Medus.
Ondan kurtulduk mu? Bizi gördü mü? Ha?
Vay be, amma da zor bir antrenmandı. İyi misin? Aa, anne, merhaba.
Matt, sen nereden çıktın? Neyse boş ver. Bayan Krem Pepper gelecek ve akşam haberleri bitene kadar ona eşlik etmeni istiyorum, tamam mı?
Hayır, olmaz. Düşündüm de evet. Tabii.
Ciddi misin?
Biraz tuhaf. Biliyorum ama Krem Pepper'la birlikte büyük babamın hikayelerini anlatabiliriz.
Aa, tamam, teşekkür ederim. Sanırım.
Vay canına, çok yaklaşmıştı.
Pekala Rox. Kim, ne, nerede?
Aa, her yerde. Acele et.
Ha?
Bizimle harabeler bölgesinde buluşarak işe başlayabilirsin.
Başlamak mı? Ama Rox! Tam yol ileri. Harabeler şehrine.
Matt, bak.
Sorun nedir? Siyah kuzgun mu? Burada mı? Nasıl? Tabii ya. Tenerok o yaşam hücrelerini çaldığı zaman o da kaçmış olmalı.
Hepsi bu da değil. Mumyanın şehirde, Medusa'nın da Kumlar Denizi'nde görüldüğüne dair bilgi aldık.
Bir seferde 3 kötü adam mı? Tenerok bunu yapabilir mi?
Artık yapabilir.
Bu pek hoşuna gitmeyecek ama ayrılmak zorundayız. Rox, Kumlar Denizi'ne gidebilir misin?
Sorun değil. Şu solucan deliği doğruca oraya gidiyor.
Sokak çocuklarının çoklu evren malzemelerini kullanabileceklerinden eminim Gomez.
İşte karşında Matt. Doktor Jekyll ve kötü kalpli canciğer dostu canavar Hyde'ın kulakları çınlasın.
Navi Küp. Saklamışsın.
Elbette. Ben her şeyi saklarım.
Kahramanlık yok Gomez. Navi Küp'e acil durum anında seni doğruca buraya getirmesi için programla. Beni anlıyor musun? Unutma. Tamam mı?
Merak etme Matt. <laughs> Ben ve kahramanlık işi tıpkı yosun ve çikolata gibidir.
Bol şans.
İhtiyacımız olacak. Dikkatli ol Rox.
Ayır ve fethet.
Hey! Kızıl Sakal!
Ha?
Hala Tenerok için güverte mi temizliyorsun?
Hatter, seni kerata tam vaktinde geldin. İşin bittiğinde Harmonya harabeye dönecek. Tıpkı Discordia gibi.
Oh!
İşte bir Hatter böyle cezalandırılır. <laughs>
Biri gitti.
Yükseliyor ve yakında kumlar denizi çökecek. <laughs>
Hey! Çirkin ördek yavrusu! Graviton küresinden hemen uzaklaş.
<laughs>
Neler oluyor? Yer çekiminde bir sorun var.
Bütün alemin dengesi şaştı. Küre taştan bir kabuğa hapsolduğu zaman kumlar denizi kendini yok edecektir. Ve sen beni durduramayacaksın.
Aa! Bunu yapamazsın. Geçen sefer beni taşa dönüştürmüştün. Bu defa buna izin vermeyeceğim. Bu gözü kapalı dövüşmek anlamına gelse bile. Aa!
Oh, çaba gösterdiğin kesin ama işe yaramadı. <laughs>
İkisi gitti. <laughs>
Sanırım hazırız.
Mumyayı tuzağımıza düşürmek zorundayız.
Neler oluyor böyle?
Pompa binasının basınç vanası olamaz.
Mumyanın işi mi?
<laughs> Eğer bunu açamazsak karnaval şehrinin jeneratörleri hızla eriyecek.
Bu defa başaramayacaksın Hatter. <laughs>
Göreceğiz. Roxy! Hayır!
Mumya dönmüş.
Planladığımız gibi. Gidelim.
Hey, bandaj kafa. Buradayım.
Umarım işe yarar.
Başardın Gomez.
Ekstra yapışkan bataklık toprağı kaplaması. Süper kötüler için sinek ilacı gibi.
Basıncı azaltmak zorundayız. Bu vanayla işimiz var.
Bir şeyler düşüneceğim. Mumyayı yakaladım. Yakalamadım mı?
Kaçın, kaçın. Gomez. Gomez.
Gomez! Gomez, dikkat et!
Canımı yaktın. Ben de seninkini yakacağım.
Uzak dur. Silahım var. Şiş kebap olmaya hazırlan seni aşağılık mumya.
Mumya kızıl sakalla dövüşüyor. Gözlerime inanamıyorum.
Ben inanıyorum. Bu daha önce de oldu. Karanlık günlerde. İki kötü adamın yolları çakışırsa dövüşürler. Bu çoklu evren fiziğinin temel kanunu gibidir.
Unutma, düşmanın en büyük gücü aynı zamanda en zayıf noktası haline gelebilir.
Eğer iki kötü adamın karşılaşması bu tepkiyi yaratıyorsa, üç kötü adam bir araya gelince ne olur onu merak ediyorum. Gidelim Gomez, şu kötü adam partisini başlatalım artık.
Efsanevi gücümü şarj edebileceğim lav ve güneş enerjisi yok. Gücüm azalmaya başlamadan önce buradan ayrılmalıyım. Bu da ne? Hayır. Bu benim zaferim. Sadece benim ve sizin gibilerle asla paylaşmayacağım.
Hayır. Sorun olan sensin. Hey.
Başardık Gomez.
Peki ama Medusa'yı kavgaya nasıl dahil edeceğiz?
Biraz desteğe ihtiyacı olacak. Görünmezlik kalkanı.
Devam edin sersemler. Benim önemli bir işim var. İlk puanı siz aldınız. Ama zafer benim olacak.
Kimse bir şey görmedi. Ve o yer çekimi küresi ait olduğu yere döndü.
Durun! Size emrediyorum. Hatter'la dövüşmelisiniz. Birbirinizle değil.
Sadece bir içgüdü ama sizi duyduklarını pek sanmıyorum efendim.
Hey!
Acıdı mı?
İki sersem. <laughs> İkinizin beyni bir beyin etmez.
Medusa, düşman.
Doğru. Ama bana kötülük edenlerin düşmanıyım. Ayrıca Medusa'nın kendi liginde top koşturduğunu unutmamalısın. <laughs>
<laughs> Biri gitti. Ama diğerleri hala dimdik ayakta duruyor.
Ben de bunu düşünüyordum. Ve bir noktada yardıma ihtiyacım olacak.
Tahmin edeyim. O kişi benim.
Şimdi acaba...
Buradayım bayan. Elde ettiğin başarılarla fazla böbürlendiğini görüyorum. Şimdi kamçını bırak ve yürü bakalım. Hadi.
Kötü adamların dediği gibi kızıl sakal, havlayan köpek ısırmazmış.
Beni zehirledin.
Şu ihtiyarı hapsetme zamanı geldi.
Holograma dönüşüyor. Acele edin efendim. Hatter onları kötü adam kasasına kapatmadan önce onları geri çağırın.
Evet, evet. Yaşam hücrenize dönün hemen.
Rakiplerim azalıyor gibi görünüyor. Medusa'ya meydan okumak isteyen başka kimse var mı?
Ben varım.
<laughs> Belki de seni tahtada yürüterek biraz eğlenmeliyim, ne dersin?
Bunu daha önce de yaşamıştık.
Yemi yuttu. Hadi Gomez, gururlandır beni.
Aptal çocuk. Hatter nerede? Ya konuş ya da seni değersiz bir taşa dönüştürürüm. Seni görüyorum Hatter. Hayır, hayır. Bir kez daha olmaz. Olamaz, hayır.
Evet.
İşte ben buna çok sağlam iş derim dostum.
İyi iş çıkardın Matt. Tıpkı büyük baban Alfred gibi onu yakalamayı başardın. Ona gerçekten çok benziyorsun.
Kabul et Medusa. Hata yaptın.
Hayır. Aa. Aa, Hatter. Hayır. Hayır. Hayır.
Hatırlat da bunu bir daha denemeyeyim. Ha, dur bir dakika. Bu senin fikrindi. Kro!
Efendim? <laughs> Tabii ki şaka yapıyorsunuz değil mi?
İyi iş çıkardın Matt. Keşke sana yardım edebilseydim.
Bunu dert etme Lox. İhtiyaç anında Gomez yanımdaydı.
Kahramanım.
Bana ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Geri dönmeliyim. Krem Pepper'la randevum vardı. Karnaval şehrini idare edebilir misiniz?
Hey! Üç kötü adamı neredeyse tek başıma yendikten sonra paslı bir su çarkı bana ne kadar sorun çıkarabilir ki?
Abartma Gomez. Kendini fazla kaptırma. <laughs>
Görüşürüz çocuklar.